Çekiyoruz efendim. Teşekkür ederim.
Temsilcileri, reel sektör temsilcileri ve e, komisyonlarımıza e, bilgi verdiler. Toplam doksan iki saatlik bir çalışmamız oldu. E, bunun dışında ayrıca e, sekiz Ağustos'ta Marmara Denizi'ne kıyısı bulunan e, belediye başkanlarımızla bir istişare toplantısı yaptık İstanbul'da.
Ben de öncelikle bütün komisyon üyesi, milletvekili arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Çok önemli bir konuydu bu. Türkiye'nin gündemine de çok yoğun bir şekilde girmişti. Bu bakımdan acilen aslında meclisimiz bu konuda bir vaziyet aldı ve ilgilendi, takip etti. Ben iyi bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Artık en kısa zamanda bunu genel kurulda görüşürüz. Ben söyleyeceğim arkadaşlara da, grup başkan vekillerine de. Daha sonra da ilgili yerlere zaten bunu gönderiyoruz. Elimizden geldiği kadar da takip ediyoruz yapılması gerekenleri.